Merhaba arkadaşlar, hepiniz TeknoBayt kanalına hoş geldiniz. Xiaomi'nin alt markası olan Redmi, Redmi Note on serisini duyurdu. Biz de bu videomuzda sizlere Redmi Note on serisinin özelliklerinden ve Redmi Note dokuza göre artılarından bahsedeceğiz. Redmi Note on serisine baktığımız zaman gerçekten güzel özellikler bize sunuyor. Özellikle ekran ve kamera olayında gerçekten daha iyi işler başardığını söyleyebilirim. Ben hemen ilk cihazımız olan Redmi Note on'la başlamak istiyorum. Redmi Note ona baktığımız zaman altı nokta kırk üç inçlik Super AMOLED bir ekran görüyoruz. Evet, yanlış duymadınız, Super AMOLED. Ee, Xiaomi Redmi Note on serisinde ilk defa Super AMOLED ekranları görüyoruz. Bence bu çok güzel bir detay. Üstelik ailenin ilk üyesinde bile bu ekranı görebilmek bence güzel bir detay. Cihazın ekran özelliklerine baktığımız zaman bin seksene iki bin dört yüz piksel çözünürlüğü, dört yüz dokuz P P I değerini, altmış hertz ekran yenileme ve Gorilla Glass üç ekran koruma seçeneğini görüyoruz. Ekran konusunda bence gayet önemli özellik olarak Super AMOLED eklenmiş. Bataryaya baktığımız zaman Redmi Note dokuz serisine göre fazla bir değişikliğe gidilmemiş. Yine beş bin miliamper batarya ve otuz üç wattlık hızlı şarj desteği de kalınmış. Ee, yine kötü bir değer değil ama artırılmasını bekleyebilirdik. Kamera çözünürlüğüne baktığımız zaman kırk sekiz megapiksellik ana kamerasıyla bir nokta yetmiş dokuz diyafram açıklığıyla öne çıkan bu cihaz dört K otuz F P S videolar çekebiliyor. Kamera tasarımını gerçekten çok beğendiğim bir cihaz. Mi on T'yi gerçekten anımsatıyor. Gerçekten çok benziyor ve çok şık durduğunu söyleyebilirim. Cihazın üç tane de yardımcı kamerası bulunuyor. Bunlardan birincisi sekiz megapiksellik iki nokta iki diyafram açıklığına sahip geniş açı kameramız. İkişer megapiksellik iki nokta dört diyafram açıklığına sahip makro ve bokeh kameralarımızı görüyoruz arkadaşlar. Cihazın ön kamerasına baktığımızda yine Note dokuz serisinden aşina olduğumuz ortada delik çentik olayını görüyoruz. Ve bu kamera on üç megapiksel çözünürlüğünde iki nokta kırk beş diyafram açıklığına sahip bin seksen p otuz F P S videoları bize sunuyor. Cihazın işlemcisine baktığımız zaman Snapdragon altı yüz yetmiş sekiz işlemcisini görüyoruz. Snapdragon altı yüz yetmiş sekiz işlemcisi altı yüz serisinin en iyilerinden bir tanesi arkadaşlar. iki nokta iki gigahertz'inde çalışan bu işlemci Adreno altı yüz on iki grafik işlemcisini ve on bir nanometrelik bir işlemci mimarisini kullanıyor. dört gigabaytlık ve altı gigabaytlık RAM seçeneğinin yanında altmış dört ve yüz yirmi sekiz gigabaytlık da hafıza seçeneklerini görebiliyoruz. Cihazın kısaca tasarımından bahsedecek olursak sekiz nokta yirmi dokuz milimetrelik bir ağırlığı ve yüz yetmiş sekiz gramlık da ağırlığını görüyoruz. Cihaz kutusundan Android on bir ve M I U I on iki tabanlı çıkıyor. Bence bu gayet önemli bir detay çünkü cihaz aldığınızda herhangi bir güncelleme ile uğraşmayacaksınız. Ta ki Android on iki gelene kadar bu cihaza da Android on iki gelecektir. Cihazın artı özelliklerinden bahsedeyim. Note dokuz serisinde hiçbir şekilde görmediğimiz stereo hoparlörü Note on serisinde görüyoruz. Cihaz aslında Poco X üç N F C'yi bana andırmıyor değil. Diğer ailedeki diğer cihazlara da baktığımız zaman bunu anlayacaksınız. Cihazın suya ve toza dayanıklılık seviyeleri de I P X üç olarak suya ve I P X beş olarak toza dayanıklılık seviyesi var. Tabi bu sadece dayanıklı, geçirmez değil. Yağmur altında kaldığınızda işte telefonla uğraşabileceğiniz kadar diyebiliriz bunu. Tabi cihazın e, AMOLED ekranından bahsettik ama cihaz AMOLED ekran denildiğinde hemen aklınıza ekran altı parmak izi gelmesin. Çünkü bu cihazın parmak izi okuyucusu yan tarafta kilit tuşu üzerinde bulunuyor. E, ben cihazı gerçekten genel itibariyle çok beğendim. Redmi Note on bu şekildeydi arkadaşlar. Daha abilerini saymadık ve özelliklerini dile getirmedik. E, sıradaki cihazımız Redmi Note on S. Redmi Note on S altı nokta kırk üç inçlik yine Super AMOLED bir ekrana sahip. bin seksene iki bin dört yüz piksel altmış hertzlik bir ekran görüyoruz ve yine Gorilla Glass üç. Buradaki ekran yine Redmi Note on'la aynı. Zaten Redmi Note on S, e, tek fark ettiği yerler kamera çözünürlüğü ve işlemcide görebiliyoruz. Bataryaya baktığımız zaman yine otuz üç wattlık hızlı şarjı destekleyen beş bin miliamperlik bir batarya görüyoruz. altmış dört megapiksellik kameraya sahip olan cihazın dört K otuz F P S videolar çektiğini ve üç tane de yardımcı kamerasının olduğunu söyleyelim. sekiz megapiksellik geniş açı kameramız iki nokta iki diyafram açıklığına sahipken ikişer megapiksellik iki nokta dört diyafram açıklığına sahip kameralarımız da makro ve bokeh kameralarımız. Cihazın önünde yine on üç megapiksellik bir kamera bin seksene otuz F P S videolar çekebiliyor. Cihazın işlemcisine baktığımız zaman bu sefer Snapdragon değil MediaTek Helio G doksan beş işlemcisini görüyoruz. Bu işlemciyi zaten daha önceden de biliyoruz. Gayet performanslı ve güzel bir işlemci. Cihaz iki nokta sıfır beş gigahertz hızında çalışırken Mali G yetmiş altı grafik işlemcisini ve on iki nanometrelik de mimariyi kullanıyor. Cihazın altı ve sekiz gigabayt RAM seçeneğinin yanında altmış dört ve yüz yirmi sekiz gigabaytlık hafıza seçeneği de bulunuyor diyelim. Cihazın genel olarak tasarımından bahsedecek olursak sekiz nokta yirmi dokuz milimetrelik bir kalınlığı ve yüz yetmiş sekiz gramlık da bir ağırlığı mevcut arkadaşlar. Yine diğer cihazlarda olduğu gibi Android on bir ve M I U I on iki ile kutudan çıkıyor. Yine stereo hoparlörümüz mevcut arkadaşlar. Suya ve toza dayanıklılığı da yine mevcut. Şimdi sırada en güzel ve benim favori cihazım Redmi Note on Pro'ya geçelim. Bu cihazda işler biraz daha değişiyor. Redmi Note on S'te sadece kamera ve işlemcide fark görüyorduk. Burada ekranda, işlemcide, kamerada Farkımızı göreceğiz şimdi. Tabi ekran demişken ekran boyutumuz da biraz daha artıyor. Ekran boyutumuz altı nokta altmış yedi inçe çıkıyor. Yine Super AMOLED bir ekran görüyoruz. bin seksene iki bin dört yüz çözünürlüğe sahip ekranda tam yüz yirmi hertzlik bir ekran tazeleme hızını görüyoruz. Burada bana Poco X üç N F C gerçekten andırdı. Üstelik tek andıran nokta bu değil. Cihazın işlemcisine geldiğimizde söylediklerim gerçekten anlayacaksınız. Cihaz Gorilla Glass beş ile korunuyor. Yine beş bin yirmi miliamperlik bataryasını otuz üç watt hızlı şarjla şarj edebiliyorsunuz. Cihazın kamerasına gelecek olursak bence en önemli nokta burada. Çünkü cihazın kamerası orta segmente göre hiç beklemediğimiz bir değer, yüz sekiz megapiksellik bir ana kamerayla geliyor. Gerçekten güzel bir değer. bir nokta dokuz diyafram açıklığına sahip bu kamera yine bize dört K otuz F P S videolar sunuyor. Cihazın yardımcı kameraları da yine sekiz megapiksellik iki nokta iki diyafram açıklığına sahip geniş açı, beş megapiksellik telefoto ve aynı zamanda makro kameramız, iki megapiksellik derinlik algısı kameramız iki nokta dört diyafram açıklığına sahip. Cihazın yine ön kamerasına baktığımızda bin seksene otuz F P S videolar çekebiliyor ve iki nokta kırk beş diyafram açıklığına sahip. Cihazın işlemcisine baktığımızda işte Poco X üç N F C andıran dediğim nokta bu. Çünkü Poco X üç N F C'deki işlemciyle aynı olan Snapdragon yedi yüz otuz iki G işlemcisini bu cihazda görüyoruz. iki nokta üç gigahertz hızında çalışan bu işlemci grafik işlemcisi olarak Adreno altı yüz on sekizi barındırıyor ve sekiz nanometrelik bir mimariye sahip. Cihaz yine Redmi Note on S cihazda gördüğümüz gibi altı gigabayt ve sekiz gigabayt olmak üzere iki farklı RAM seçeneği, altmış dört ve yüz yirmi sekiz olmak üzere iki farklı da hafıza seçeneği mevcut. Cihazın tasarımına bakacak olursak da sekiz nokta bir milimetrelik bir kalınlığı ve yüz doksan üç gramlık da ağırlığı bulunuyor. Cihazlar Redmi Note dokuz serisine göre gerçekten, e, daha kalın değiller, yani daha kibar durduklarını ve dizaynlarının daha güzel olduğunu söyleyebilirim. Üstelik arka kapakları, e, mat bir yapıda geldiği için bence göze daha güzel hitap ediyor. E, cihaz yine Android on bir ve M I U I on iki ile çıkıyor kutudan. Yine stereo hoparlörümüz mevcut. Üstelik cihazlarda üç buçuk milimetrelik jack girişi de mevcut hepsinde. E, tabi bu sefer Redmi Note dokuz serisinde gördüğümüz gibi cihazın alt kısmında değil, cihazın üst kısmında konumlandırılmış. E, cihazların en belirgin özellikleri ise her birinde stereo hoparlörün bulunması. Üstelik bütün cihazların ekranın AMOLED olması bana göre öne çıkan özelliklerinden. Tabi burada Redmi Note dokuz, e, Pro'ya göre artılarından önemli olanlardan bir tanesi de kamera bence. yüz sekiz megapiksellik kamera değeri gerçekten çok başarılı olacağını düşünüyorum. Tabi kamera dediğimiz sadece yüz sekiz megapiksellik çözünürlükten ibaret değil. Bunu da bilmek gerekir. Redmi Note on serisi bu şekildeydi arkadaşlar. Ayrıca iki cihaz daha var. Redmi Note on Pro Max ve Redmi Note on beş G.
Bu cihazlardan hangilerinin Türkiye'ye geleceği veya hangi seçeneklerin Türkiye'ye geleceği, yani mesela dört gigabaytlık versiyon mu gelir RAM olarak yoksa altı gigabaytlık versiyon mu? Bunlar da belli değil. E, ama bütün cihazların gelmeyeceğini söyleyebilirim. Büyük ihtimalle hepsi gelmeyecektir. Cihazlarımız bu şekildeydi arkadaşlar. E, Note on serisi ben gerçekten başarılı buldum. Yani bence orta segmentte çok iddialı işler yapacaklarına inanıyorum. Siz de bu konu hakkında ne düşündüğünüzü merak ediyorum arkadaşlar. Bu cihazlar çıktığında hangisini tercih edersiniz? Sizin favori cihazınız hangisi olurdu? Ya da bu cihazları alır mıydınız? Yoksa farklı cihazlara mı yöneldiniz? Bu konudaki fikirlerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Videoyu beğenmeyi, sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi, bize destek çıkmayı unutmayın lütfen. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Hepinize iyi seyirler.